Salavat. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, geçen hafta biraz bahsetmiştim. Üstadın en büyük davası Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez bir hakikat olduğunu ispat etmek. Buna nereden yola çıkmış Üstad? Konakta, Vali Paşa'nın konağında gazetelere bakarken bir gazete eline geçiyor, eski tarihli. Lord Gladstone orada diyor ki, bu Kur'an Müslümanların elinde kaldığı sürece Müslümanlara hükmedemeyiz. Ya bu Kur'an'ı Müslümanların elinden alacağız veya Müslümanları Kur'an'dan soğutacağız. Lord Gladstone müthiş bir Türk ve Müslüman düşmanı. Sonradan başbakan da oluyor. Dehşetli bir Osmanlı düşmanı o tarihlerde. Üstad da bunu görür görmez, tabi bu gazetenin bazı şeyler ipuçlarına ben biraz ulaştım. Üstad mealen naklediyor. O zaman da Bulgaristan'da isyanlar var. O isyanlarda bazı katliamlar olmuş isyana karşılık. Bu katliamlara karşılık onlar da bunu söylüyorlar. Özellikle İngiltere'de Müslüman aleyhtarı bir kamuoyu oluşturmaya çalışıyorlar. Osmanlı aleyhtarı bir kamuoyu oluşturmaya çalışıyorlar. İşte Üstad bu haberi görünce diyor, ben de Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez bir hakikat olduğunu ilan edeceğim. Üstadın en temel gayesi bu. Ondan sonra işte ilk önce tefsire bir mukaddime olarak muhakematı kaleme alıyor. Tamamen tefsir girişi. Bu muhakemat bütün alimlerce de beğenilen, hatta isim zikretmeyeyim ama şimdi rahmetli oldu, ilahiyattan bir hocamız bir gün bana dedi, mezhepler tarihi hocası, İsmail hocam dedi, ben muhakemata vuruldum. Yani gerçekten muhakematı okuyup da itiraz edecek bir insan neredeyse yoktur. Cüzi olsa ancak o kadar olur. Üstad orada geçen anlattım, dersi de ondan yapmıştık. Ben diyor İslamiyet'i İsrailiyattan, hurafattan ve taassubattan kurtaracağım. Sonra Üstad İşaretül İcaz'ı yazıyor. O da 60 cilt olacak. İşaretül İcaz'ın yazılma şekli ayetlerin kelimeleri arasında irtibat, cümleleri arasında irtibat, ayetlerin birbiri arasında irtibat. Bütün ayetlerde ona yöneliyor. Fakat o da maalesef Fatiha ile birlikte 32 ayeti tefsir ediyor ve o da onu da bırakıyor. Tabi geçen bir video paylaştım ben. Daha doğrusu bir sene önce paylaşmıştım. Birileri bu İşaretül İcaz'ın intihal olduğunu iddia ediyorlar. Bunlar Diyanet'ten emekli bir hoca. Videolarını görürsünüz.
İşaretül İcaz intihaldır diyor. İntihal edildiği yer iddiasına göre Sülemi'nin işari bir tefsiri. Sülemi'nin işari tefsirine baktığımızda o işari bir tefsir. O başka birinden özetlemiş, kendi yaptığı bir şey değil. Artı Risale-i Nur dediğim o işaret-ül icaz onun gibi bir tefsir değil. Ayetler arası, kelimeler arası, cümleler arası irtibat hiç ona benzemiyor. Daha da önemlisi Bediüzzaman İşaret-ül İcaz'ı 60 cilt yapacak. O 2 cilt. Yani 2 ciltlik bir kitap. 60 cilt kitap nasıl 2 cilt kitaptan intihal edilir? Hani biri o 60 cilt olsa, Bediüzzaman 2 cilt yapsa veya bir cilt yapsa hadi dersiniz özetledi. Böyle iftiralar var. Geçen de anlattığım başka bir iftira. Bediüzzaman ismi Allah'ın yaratıcı ismi. Bedi ismini alıyor. O da bir ciddi bir iftira. Her ikisiyle de ilgili videolar paylaşmıştım. İşte Bediüzzaman İşaretül İcaz'dan sonra bu defa Sünuhat'ta Kur'an'ın hakimiyeti mutlakası diye çok harika bir bahse yer veriyor. Orada da yine Kur'an asıl mesele. Kur'an diyor ayna ister, gölge istemez. Sonrasında işte Risale-i Nur'u yazmaya başlıyor. Başlangıçta üstadın hedefi iman hakikatları değil, İslam'la ilgili. Çünkü Osmanlı var. Dinle bağlar koparılmamış o zaman için. Ama şartlar değişiyor. Esaretten sonra Rusya komünist olunca onlar da o komünizmi ihraç etmeye çalışınca Avrupa'nın da etkisi Türkiye Cumhuriyeti'ne bu defa Üstad imana ağırlık veriyor. Bu defa baştan sona bir tefsir değil, konulu bir tefsir yazıyor. Hani Risale-i Nur tefsirdi değildi, bu da çok çok tartışılıyor. Şimdi tefsirlerin çeşitleri var. Mesela dirayet tefsiri. Başta rivayet tefsiri yapılıyor. Dirayet tefsirine ciddi anlamda karşı çıkılıyor ilk zamanlar. Sonra mecbur kalıyorlar. Rivayet tefsiri yapıyorlar. Sonra filolojik tefsir dil açısından. Sonra bilimsel tefsir, efendim değişik değişik konulu tefsir geliyor konuya. Edebi tefsir, içtimai tefsir, gayi tefsir, tefsir çeşitleri gittikçe dallanıp budaklanıyor. Üstadın da sonraki Risale-i Nur olarak yazdığı kitaplar konulu tefsir. Tefsir 2'dir diye Risale-i Nur'da da geçiyor. Risale-i Nur'da yaklaşık bir 300 kadar ayetin tefsiri var. Daha çok itiraz edilen ayetler. Tabi Üstad Haşir Risalesi'nde de Haşr'i güzel bir şekilde anlatıyor. Fakat sonuçta şunu diyor. Bu bir mukaddimeydi diyor. Söz Kur'an'ındır. Sonra ayetleri alıyor. Yani üstadın bütün hedefi Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez bir hakikat olduğunu anlatmak. İşte sonra 1932'ye geldiğimizde Rumuzat Semaniye diyorum ilk defa benim yayınladığım Latin harfleriyle tabii, yoksa Osmanlıca'da var. Bu Rumuzat Semaniye de yine Kur'an'la ilgili. Üstad diyor ki niye diyorlar iman bahisini bıraktın da Kur'an'ın kelimeleriyle uğraşıyorsun? Çünkü diyor zındıka şimdi Kur'an'ın kelimelerine saldırıyor. 1932'de Ayasofya Camii, Yere Batan Camii, Sultanahmet Camii, buralarda gazeteleri inceledim. Cumhuriyet Gazetesi 1932 8 sütuna manşetten bugün falan hafız filan hafız falan camide filan camide Türkçe Kur'an okuyacak diye mealini okuyorlar. İşte Mehmet Akif'e de meal yazma vazifesi veriliyor. O benim yaptığım meali bu Türkçe ibadette kullanırlar diye vermekten vazgeçiyor. Yakılmasını vasiyet ediyor. Bunları ben geniş geniş eserlerde yazdım, değişik yerlerde. Maalesef 1960'ta Mehmet Akif'in meali yakılıyor. Üstad da diyor ya hele Kur'an tercüme edilsin ta ne mal olduğu görülsün diye. Üstad Rumuzat Semaniye'yi onun için yazıyor. Bu Rumuzat Semaniye dediğim gibi mektubatın 29. mektubun 8. kısmı. Bir de Üstad Kur'an'ın göze hitap eden kısmı noktasında çalışma yapıyor. 10 tane hafız talebesine Kur'an'ı diyor yazın. Böyle bir tarz veriyor. Nasıl yazacaklarını tarif ediyor. Ondan sonra bu Kur'an yazılan 10 kişi yazıyor. Hüsrev abinin yazdığı, Hüsrev Altınbaşak abinin yazdığını beğeniyor. Tevafuklu Kur'an dediğimiz bu. Bu da mektubatta yine 29. mektubun 3. 4. kısımlarında uzunca anlatıyor Üstad. Ama orada da o dikkat ederseniz 3 sayfa falan diyor. Burada kısa geçildi. Onu da ben Tevafukatlı Kur'an Risalesi diye yayınlamıştım. Diyanet'e gönderiyor bunu basın diye. Tam basılacakken vazgeçiliyor. Sonra Üstad talebelerine, öğrencilere Kur'an öğretme vazifesi veriyor. Bu Emirdağ lahikasında, lahikalarda geçer. Kur'an öğretin, Kur'an öğretin diye. Ama Üstad daha çok Kur'an'ın mana yönüne ağırlık veriyor. Şimdi okuyacağım şey de 25. söz. 25. sözden bir parça. 25. sözde de Üstad o dediğimiz Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez olduğunu gösterme adına Kur'an'ın mucizelik yönünü gösteriyor. Bunu Papaya da gönderiyor. Tabi Papaya bir Mucizat-ı Kur'aniye Risalesi gönderiyor. Bir de Mucizat-ı Ahmediye Risalesi gönderiyor. Tabi bu Papaya gönderdi diye dinler arası diyalogçu diye de şey oluyor. Halbuki alakası yok. Tebliğ ediyor Üstad. Buradan şimdi ikinci cilveden birazcık okuyacağım. Kur'an'ın burada işte mucizelik yönlerini genişçe anlatıyor. Kur'an'ın şebabeti diyor, yani gençliğidir. Her asırda taze nazil oluyor gibi tazeliğini, gençliğini muhafaza ediyor. Evet, Kur'an bir hutbe-i ezeliye olarak umum asırlardaki umum tabakat-ı beşeriyeye, bütün asırlarda, bütün insan tabakalarına her kesimden birden hitap ettiği için öyle daimi bir şebabeti bulunmak lazımdır. Sürekli bir gençliği bulunmak lazımdır. Hem de öyle görülmüş ve görünüyor. Hatta efkarca muhtelif ve istidatça, kabiliyetçe mütebayin, birbirine zıt asırlardan her asra göre güya o asra mahsus gibi bakar, baktırır ve ders verir. Beşerin asar ve kanunları, beşerin kitapları ve kanunları, anayasaları beşer gibi ihtiyar oluyor. 1960'ta bir anayasa, 80'de bir anayasa, daha anayasa, hala anayasa hep bak değişiyor, şartlar değişiyor. Tebdil ediliyor. Fakat Kur'an'ın hükümleri ve kanunları o kadar sabit ve rasihtir ki, çok sağlamdır ki asırlar geçtikçe daha ziyade kuvvetini gösteriyor. Daha fazla kuvvet kazanıyor. Evet, en ziyade kendine güvenen ve Kur'an'ın sözlerine karşı kulağını kapayan şu asrı hazır ve şu asrın ehli kitap insanları Kur'an'ın ya ehlel kitap, ya ehlel kitap, ey kitap ehli hitabı mürşidanesine o kadar muhtaçtır ki güya o hitap, sanki o hitap doğrudan doğruya şu asra müteveccihtir. Sanki bu asra bakıyor. Nasıl bakıyor? Ya ehlel kitap lafzı, ya ehlel mektep manasını dahi tazammun ediyor. Bunu da içeriyor. Yani ey okumuş kesim, ey profesörler, ey ilim ehli diye bütün şiddetiyle, bütün tazeliğiyle, bütün şebabetiyle ya ehlel kitap tealev ila kelimetin sevain beynena ve beynekum sayhasını alemin aktarına diyor, savuruyor. Ey ehli kitap, Hristiyanlar ve Yahudiler, sizinle bizim aramızda müşterek olan, ortak olan bir söze gelin. Tevhid sözüne gelin. Zaten Papa'ya gönderirken de onu İslam'a davet ediyor. Çok da kolay diyor mektupta. Yani geçmeniz çok kolay. Çünkü zaten Hazreti İsa'yı kabul ediyorsunuz. Onun sadece ilah olmadığını, bir peygamber olduğunu kabul edeceksiniz.
Bu sözü alemin aktarına savuruyor. Mesela şahıslar, cemaatler muarazasından aciz kaldıkları Kur'an'a karşı bütün nevi beşerin ve belki cinnilerin de neticeyi, hatta cinlerin dahi neticeyi efkarları olan, fikirlerinin toplamı olan medeniyet hazıra, günümüz medeniyeti Kur'an'a karşı muaraza vaziyeti almıştır. İcazı Kur'an'a karşı sihirleriyle muaraza ediyor. Şimdi şu müthiş yeni muarazacıya karşı icazı Kur'an'ı kul leyin iştemaatil insu vel cinnü ayetinin davasını ispat etmek için medeniyetinin muaraza suretiyle vaz ettiği esasatı ve desatirini esasatı Kur'aniye ile karşılaştıracağız. Avrupa medeniyetiyle Kur'an şeyini bu konuda yine Risale-i Nur'lardan bazı şeylerde açıklama yapmak isterim. Kul leyin iştemaatil insu vel cinnü. Şimdi Üstad başka yerde diyor, Allah peygamberlere o zamana göre mucize veriyor. Hazreti Musa zamanında sihirbazlık çok çok revaçta. Dolayısıyla ona verilecek mucize sihirbazları aciz bırakacak bir özellik taşımalı. Hakikaten de öyle oluyor. Firavun'a gidip davet ettiğinde bu sihirbazdır dediklerinde tamam sihirbazsam sihirbazlarla muaraza edelim. İşte ona da akıl veriyor zaten çevresindekiler. Ne zaman toplanalım? İşte bayram en kalabalık olduğu günde toplanalım. Toplanıyorlar. Sihirbazlar çok güçlü ve kendilerinden eminler. Hatta Firavun'a diyorlar işte biz kazanırsak ki kazanacaklarından çok eminler. Bize ne vereceksin? O da diyor siz benim yakınlarımdan olacaksınız. Tabi sihirlerini ortaya koyuyorlar. Çok gelişmiş bir şey o dönemde. Ortaya koyunca Hazreti Musa tedirgin oluyor Kur'an'ın anlattığı şekliyle. Biraz çekiniyor çünkü bakıyor nasıl olacak falan. Sonra Rabbimiz elindeki asayı at dediğinde onların bütün sihirlerini o asa yutuyor. Sonra da geri ortada bir şey yok. Şimdi sihirbazlar kendileri bu ilmi çok iyi bildikleri için bu diyorlar sihir olamaz. Olsa olsa bu bir mucizedir diyorlar ve iman ediyorlar. Hem de öyle bir iman ediyorlar ki Firavun gibi bir zalim siz diyor ben izin vermeden mi iman ettiniz? Öyleyse ben de sizin ellerinizi ayaklarınızı birbirine çaprazlamasına keseceğim. Onlar diyor ne yaparsan yap biz iman ettik. O derece iman ediyorlar. Artık görmüşler çünkü. Bu bir sihir olmaz. Sihir olsa biz en alasını yapıyoruz diyorlar. Hazreti İsa zamanında tıp ilmi revaçta, öylesine revaçta ki yani insanlar tıp ilmine Böyle bir üstünlük vesilesi olarak görüyorlar. Rabbimiz de Hazreti İsa'ya keli, körü, abraşı iyi edecek bir mucize veriyor. İşte çamurdan yaptığı kuşa hayat verecek bir özellik veriyor. Onlar da aciz kalıyorlar ve öylesine Hazreti İsa'ya bakıyorlar ki onu Hazreti İsa'dan biliyorlar, ilahlaştırıyorlar. Peygamberimiz zamanında işte bu ayetler birkaç tane var böyle. Peygamberimiz zamanında da edebiyat öylesine revaçta bir meslek ki şairlik, insanlar şairlerden haddinden fazla korkuyorlar. Yani bir şairin sözüyle savaş başlıyor, savaş bitiyor. Diyelim uzun boylu olan, diyelim değil yaşanmış o günlerde var. Uzun boyluluklarından dolayı hakarete uğrayan bir kavim var. Şairin biri uzun boyluluğu övüyor. Artık bunlar hakaret yerine izzet görüyorlar. Şairlerin şeyi o kadar önemli. Hatta cömertlik çok yaygın ama bunu Allah için yapmıyorlar. Daha çok şairlere övünç vesilesi olsun diye, şairler şiir söylesin diye yapıyorlar. Hakikaten de şairler birini övdüğü zaman artık o toplumun en kaliteli insanı veya tersi oluyor. Eğer şair bunun cömertliğini değil de cimriliğini